Hayatını değiştiren insanlar vardır çevrende. Seni eleştiren, seni anlamayan, yanında gözüküp arkandan vuran. Özgür değilsindir. Hep insanların ne diyeceğinden çekinir, hayallerine ulaşmanı engellersin. Oysa seninle, senin mutluluğunda bile olamayacaklarsa neden varlar? Ama sen unutma ki, yaşadığın toplumun yaptığından farklı bir şey yaptığında seni anlamazlar. Sen bakma onlara. Başardığında yanında olacaklar herkes gibi. Herkesten farkları nerede kaldı ki? Bakarsın hayallerine, bakarsın etrafına. Yok mu yanımda olan? Yok mu beni seven? Yok mu düştüğümde bana el veren? Yok mu hayallerimle sevinen? Boş versen. Sen aldığın kararda Rabbine güven. O ki kendisine güvenenleri koruyan, o yolda yoldaş olan, yolcuya yaren olan. Ne güzel. Kararında, hedeflerinde ona sığınmak ne güzel. Hem değil mi ki kararın yollarını aydınlatacak olan? Değil mi ki o yoldaki taşları temizleyecek olan? Varsın kimse olmasın. Allah benimle ya. O benimle ya. Varsın kimse olmasın. Ben Allah'la olmaya sevindim. O ne zaman çağırsa ben gelirdim. O benim Rabbim. Ben aldığım kararda Rabbime güvendim.